Merhaba arkadaşlar. Şimdi farklı bir dönemde yaşıyoruz. Çok maruz kalıyoruz elektronik eşyalarının çıkardığı o elektromanyetik dalgalara. Çok. Neden? Çünkü gerçekten telefon var, bilgisayar var, televizyon var, var da var, çok şey var. Ondan dolayı birazcık arındırmak için kendi kendimizi atalarımızın bir yöntemi var. Arındırmak derken şöyle 4 tane ceviz alıyorsunuz. Her bir elinize ikişer tane. İkişer tane ceviz. Ve bu cevizleri bir dakika avucunuzun içinde oynatıyorsunuz. Şu şey benim yaptığım gibi. Şöyle oynasın, dursun. Neden? Çünkü çoğu zaman o elektrikten dolayı hatırlıyorsanız bazen giysimizde bile tırs diyerek böyle bir elektriğin kıvılcımını görüyoruz. İşte onları yok etmek için ne yapıyoruz? Bu şekilde oynatıyoruz, oynatıyoruz. Bir dakika mutlaka avucunuzun içinde. Ne oluyor o zaman? Bu tahtaya benzer, çok sert olan bu cevizin kabuğuna geçirmiş oluyorsunuz. Sonra cevizleri biraz dışarı koyun ki kendine gelsin. Sonra tekrar kullanabilirsiniz.